Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber iki bin yirmi üç yılından almanız gereken dersler nelerdi, deneyimler nelerdi, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Kartlar hazır. Bütün hayırlı olsun, hemen başlayalım. Şimdi öncelikle iki bin yirmi üç yılında iş hayatınızla ilgili neler yaşadınız dediğimizde iş, kariyer, eğitim olarak alabilirsiniz burayı kendi durumunuza göre. Şimdi geçtiğimiz yıl daha çok böyle sabretmeniz gereken bazı süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. İş, kariyer, para hayatınızla ilgili. Ee, özellikle yaratıcılıkla ilgili kendi iş dünyanızdaki yapmak istediğiniz şeylerin farkına vardığınız bir süreçten geçmişsiniz. Yani, e, ben ne iş yapmalıyım, e, işte işimi daha büyütmek için neler yapabilirim, daha çok para kazanmak için neler yapabilirim dediğiniz ve özellikle de birazcık böyle özgüveninizin daha da böyle yerine gelmesi adına bazı yaratıcı fikirlerin, düşüncelerin, e, oluştuğu bir yıl olmuş olabilir sizin için ama özellikle kendinizi göstermek istediğiniz, e, burada ben varım, ben bunu yapabiliyorum, daha iyi şeyler yapabiliyorum demek istediğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Özellikle birçok kişi, e, kupa krali, e, kupa prensi geldi, konuşamadım. E, daha böyle şefkatli, hoşa giden, e, işler yapmak, iyi niyetli yardımlar alarak işini daha da iyi seviyeye getirmekle ilgili bazı süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Daha çok bu yıl ne kadar aklınızda, e, işte şüpheler, kuşkular olsa da bazı şeylerin üzerinden gelmeniz gerektiğini düşünseniz de daha çok iş hayatınızla ilgili, kendi istediğiniz işi yapmakla ilgili, daha yaratıcı olmakla ilgili, daha ön planda olmak ve yaptığınız şeylerin takdir edilmesiyle ilgili sınandığınız ve bu konularda, e, bir arayış içerisinde olduğunuz bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Burada neyi görmeniz gerekiyordu bu konularla ilgili? Hangi deneyimi yaşamanız gerekiyordu? Rumi'de hep bunu yaşıyorum. Şimdi Değneklerin yedilisi, sadakat, güven, ilham perisi, mukadderat ve politika. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, şimdi bu süreçte açıkçası daha çok böyle insanlarla sınandığınız, güven problemi yaşadığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Sadakatine güvendiğiniz, güven duygusunu hissettiğiniz çalışanlarınız olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir, patronlarınız olabilir, işte okulunuzdaki öğretmeniniz vesaire olabilir. Daha çok bu kişilerle bu konularda sınandığınız, ya bu kişilerle aranızda sorunlar yaşandı ya da bu kişilerle e, sorun yaşamanıza sebep olacak etrafınızda insanlar vardı. Üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla mücadele ettiğiniz bir süreçten geçmişsiniz. Bunun farkına varmanız e, gerekiyor. Bunu e, fark etmeli ve görmelisiniz. Daha çok etrafınızda sizin iyiliğinizi istediğini düşünen, söyleyen, işte bak şunu yaparsan senin için daha iyi olur diyen, size yol gösteren ancak e, olumlu olduğunu düşünseniz de yaptığı şeyin aslında arka planda kuyunuzu kazan insanların olduğunu gördüğünüz ya da görmeniz gereken bir süreçten geçmişsiniz diyebilirim. Ee, daha çok kendi hayatınızda ilerlemek yerine ilerleyebilmek için adımlar atmış olsanız da e, bazılarınız farkına varmış olabilirsiniz, bazılarınız varamamış olabilirsiniz ama arka planda hep yolunuzda taşlar koyuldu ve bunu da daha çok yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviren kişilerle yaşadığınızı söyleyebilirim. Yaratıcılığınızın kıskanıldığı, e, kadersel olarak yetenekli olan, yani şöyle kadersel olarak size verilen bazı e, her insanda olan e, böyle dokunuşlar vardır. Herkesin e, çok çok iyi olduğu bir alan vardır, bir yeteneği vardır. Bu alanlarla ilgili daha çok böyle geri planda kalmanız adına çabalanan bir e, durumun içerisinde kalmışsınız. Yani daha çok siz e, birçok şeyi yapabilecekken başka insanların yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviren insanların çıkardığı sorunlarla uğraşmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Şimdi gelelim aşk hayatınıza. Aşk hayatınızda neler yaşadınız? Ciddi bir sabır sürecinden geçmiş olabilirsiniz. İş, ilişkilerle, aşk hayatıyla ilgili, aile hayatı. E, aileyi ayrıyetten sordum ama bu daha çok ikili ilişkilerle ilgili, gönül ilişkileriyle ilgili diyebilirim. E, çünkü ailenin içerisinde anne baba vesaireye de e, katacağız. Biraz sonra onu da bakacağız. Şimdi ciddi bir sabır sürecinden geçtiğinizi söyleyebilirim. Çözülemeyen sorunların olduğu, daha çok kendinizi geri plana almak zorunda kaldığınız, etrafınızdaki olup biteni anlamaya, öğrenmeye, dinlemeye çalıştığınız, e, fark etmeye çalıştığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Daha çok kendinizi böyle, daha yani geçtiğimiz yıl diyelim, e, enerjiniz, düşündüğünüz, yaşadığınız şeyler sizi boşlukta hissettiren, ne yaşadığınızın çok da farkına varamadığınız, iç dünyanızı yansıtan bazı olaylarla karşılaştığınız, yönünüzü kaybettiğinizi düşündüren olaylarla mücadele etmekle geçmiş olabilir ve e, burada hep bir boşlukta kaldı, hiçbir şey yapamadım, hep böyle belirsizlikte kaldı dediğiniz bir sürecin içerisinden geçmiş olabilirsiniz. Neyi fark etmeniz gerekiyordu bu durumla ilgili?
Tılsım yedilisi, dinarların yedilisi geldi. Başarı, zindan, kavuşmak, idrak ve aydınlanma. Şimdi özellikle zihniniz ve kalbinizin arasında kaldığınız bir sürecin içerisinden geçmiş olabilirsiniz. Bunun farkına varmanız gerekiyor. Tılsım yedilisi verdiğiniz emeklerin karşılığını alamamaktan bahseder. Çok yavaş ilerleyen süreçlerden bahseder. Ancak e, burada arka planda ne kadar kaybetmiş gibi görünüyor olursanız olun ya da verdiğiniz emeğin karşılığını alamamış gibi görünüyor olursanız olun, e, şunu çok net söyleyebilirim. Aslında başarı sizinle. Aslında e, yaptığınız şeylerin karşılığını alacaksınız. Sadece burada sabretmeniz ve beklemeniz gereken bir sürecin içerisindesiniz. Çünkü bu süreç size e, hem o aradığınız aşkı, mutluluğu getirecek hem de o idrak ve aydınlanmayla birçok şeyin farkına vardığınız bir süreç oluşturacak. Yani yaşadığınız şeylerde ben başarısız oldum ya da ben işte yapamadım, edemedim gibi düşünceleriniz varsa bunları iptal edin. Çünkü burada diyor ki kartlar, evet birçok sorunla karşılaştım. Belki şu an baktığınızda hiçbir şey halledemediğiniz ya da hep böyle askıda kalmış bazı şeyler var gibi geliyor olabilir. Ama öyle değil. Yani arka planda burada yakın gelecekte çok e, farklı şekilde verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız. E, burada en çok şunun farkına varmanız gerekiyor. Zihniniz ve kalbiniz arasında gidip gelen enerjilerdesiniz. Bunu şöyle yorumlayacağım. E, burada mesela kalpten istediğiniz şeyler vardır. E, olmasını istediğiniz, istediğiniz şeyler vardır ama zihinde, bilinç altında bunun tam tersi düşünceler olabilir ve bunlarla zıtlaştığınız, bu iki düşüncenin, e, hissiyatın çatıştığı bir sürecin içerisinden geçmiş olabilirsiniz. Bunun farkına varmalısınız. Çok hızlı konuştum. <laughs> Aile hayatı ile ilgili neler yaşadınız? Evet, aile hayatınızda özellikle bir dişil enerji diyebilirim burada. Çok net diyebilirim. <laughs> E, dişil enerjilerle mücadele ettiğiniz, dişil enerjilerin çıkardığı sorunlarla mücadele etmek zorunda kaldığınız ya da onların manipülatif durumlarıyla e, karşılaştığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz geçtiğimiz yıl. Daha çok böyle öfke, nefreti hissettiren, işte belki maddi olarak cimrilik yapan, belki arkadan kuyunuzu kazan insanlar olabilir. E, küs olduğunuz kişiler olabilir. Burada artık bir şeylerin farkına varmaya başladığınız bir süreçten geçmişsiniz diyebiliriz. E, burada sanki biraz affetmeye doğru geçmişsiniz. Bu anne olabilir, abla olabilir, partner olabilir. Yani kendi durumunuza göre alın. Ee, burada artık insanların neyi neden yaptığının farkına vardınız ama en çok neyi hissettim biliyor musunuz? Ee, sanki üç kuşak var burada. Yani işte örneğin e, ne diyeyim, anneannesi, e, annesi ve kişinin kendisi gibi düşünün. Yani atalardan gelen bazı bir e, atalardan gelen bazı şeyler olabilir. Aile hayatıyla ilgili sınandığınız, yaşadığınız yeni başlangıçlarla ilgili. Bunların farkına varmış olabilirsiniz e, birçoğunuz ve bunları telafi edebilmek adına adımlar atmış olabilirsiniz. Daha çok dişil enerjilerle yüzleştiğiniz bir süreç olmuş diyebiliriz aile hayatında. Neyi fark etmelisiniz? Erginlik, değnek padişahı, balık, özdeğer ve beklenti.
Ee, bu süreçte aslında insanların, çevrenizdeki kişilerin onun bunun ne dediğindense kendi e, isteklerinize odaklanmanız gerektiğinin farkına varmalısınız. Hmm, daha çok kendiniz için yaşamalısınız diyebilirim. Seçim yapmak zorunda kalmış olabilirsiniz ama buradaki seçim e, sizin başkalarının istekleri ve arzularının olmasının yanı sıra, yani bir taraf böyleyken diğer tarafın daha çok böyle e, nasıl söyleyelim, kendini seçmesi, böyle bir durumun içerisinden geçmiş olabilirsiniz. Artık daha net kendi iç dünyanızı görmeniz gerekiyor. Kendinizin farkına varmanız gerekiyor ve burada artık hayatınızı güzelleştirecek enerjilere geçmeniz gerekiyor diyebiliriz. Bunun farkına varmalısınız. Değnek padişahı geldi. Değnek kralı. E, dürüst, sıcak yaklaşımlardan bahseder ve bilgelikten bahseder. Burada artık aile hayatı ile ilgili, evet aile çok değerlidir ama en değerli benim diyebileceğiniz bir sürece geçmiş olmanız e, gerekiyor diyebiliriz. Şaman kartlarının mesajını da alalım. Kutsal Dağ mes- e, kartı geldi. Ters geldiği için şifa mesajını veriyor bize. Hemen şaman kartlarının, şaman kartlarının mesajını da iletelim. Ee, bize dedi ki Kutsal Dağ kartı ortaya çıktığında harekete geçmenin zamanı geldiğini gösterir. Kararsızlıklarınızın sizi caydırmasına ve tutsak etmesine izin vermeyin. Bu zorlukların üstesinden atlama zamanı. Dağın tepesinde hiçbir engel yoktur. Oradan yalnızca net bir şekilde yeryüzünün güzelliğini görebilirsiniz. Kutsal dağa tırmanmak için doğru yürüyüş botu ve kamp malzemesi almak için alışverişe çıkmanıza gerek yoktur. Zaten ihtiyacınız olan tüm teçhizata sahipsiniz. Gerçek engeller uyuşukluk, üşengeçlik ve tembellikti. Asıl bunların üstesinden gelin dedi. Bunlarla yüzleştiğiniz, korkularınızın farkına vardığınız, e, harekete geçmeniz gereken konuları anladığınız bir yıl e, geçirmiş olabilirsiniz. E, anlayamayan arkadaşlarım da buradan da gelen bilgilerle şifalandırsınlar diyebilirim. E, burada sadece küçük bir farkındalık yaratmak adına bu açılımı yaptım. E, şunu unutmayın lütfen. Geçmiş bizim daha önceki düşüncemiz, duygumuz, hissiyatlarımızdan dolayı öyle gerçekleşti, hayatı aktı. Şu an enerjisinde kendinizde, hislerinizde, duygularınızı, dileklerinizi, arzularınızı, düşüncelerinizi, bilinçaltınızı e, değiştirip dönüştürerek istediğiniz hayatı yarın oluşturabilirsiniz. Şu andan itibaren yarın da, geleceğe de oluşturabilirsiniz. Şu anda oluşturabilirsiniz. E, o yüzden ne düşündüğünüzde, ne hissettiğinizde, bilinçaltınızın ne olduğuna odaklanın lütfen ve buradaki odaklanacağınız en büyük şey de e, evet bu zamana kadar şunları yaşadım, artık yaşamak istediğim hayat bu ve bu yönde değişiyorum demeniz. E, harika bir yıl olsun. Farkındalığımızı cebimize koyduğumuz, derslerimizi aldığımız, sınavlarımızı geçtiğimiz bir yıl olsun iki bin yirmi üç. iki bin yirmi dörde deneyim olarak bize akıtsın tüm bilgileri ve e, iki bin yirmi dört yılında da gerçekten hayatınızda olmasını istediğiniz şey her neyse, e, kalpten bunu istediğiniz, bunun için adımlar attığınız ve O, bu, şu demeden sadece kendinize dönüp baktığınız, kendinizi şifalandırdığınız, bunun için niyetlerde bulunduğunuz bir yıl olmasını diliyorum. Ee, etrafınızdaki insanlara şifa vermek, onları değiştirip dönüştürmek istiyorsanız bunu yapabilmenizin tek yolu kendi iç dünyanızı değiştirmek olduğunu unutmayın lütfen. Siz değişirseniz bir şeyler değişecek. O yüzden önce kendinizden başlayın ki şifaya, etrafınızdaki insanlar da şifalansın. Lütfen bunu unutmayın. Kolektif bir açılım, hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.